Oyuncak.
Yüzüm niye, niye için kaşınıyor acaba? Ali Mert, senin yüzüne ne oldu böyle? Ne olmuş ki yüzüme? Yüzünde kırmızı benek var. Acaba ne yüzünden çıkmış? Bir doktora gideyim bakasın. O zaman görüşürüz Ali Mert. Görüşürüz.
Ah, merhaba arkadaşlar.
Merhaba Doktor Sofi. Görüyor musun? Yüzümde benek var. Ne olduğunu anlayamıyorum. Bakar mısın?
Tamam Ali Mert, yüzüne bakalım böyle. Bakalım. Hmm, bir tür alerjiye benziyor bu. Kanına bir bakayım. Senden biraz kan alacağım. Bakalım. Enfeksiyon falan yok. Bu sadece bir sinek ısırığı.
Evet, dün bahçede arkadaşlarımla oturduk. Galiba beni sivrisinek ısırdı.
Özel sivrisinek spreyi var. On, onları sıkacaksın ve sonra korunacaksın. Sadece ellerini ve bacaklarını koruduğun için yüzünü sokmuşlar.
Yüzüm hep böyle mi kalacak?
Hayır, hep böyle kalmayacak. Sana iyileştirici krem süreceğim. Sadece kızarıklara sürüyorum. Tamam. Sineklerden korunmayı unutma. Al bunu da yanında al. Kaşıntını ve kızarıklarını azaltacak. Geçmiş olsun Ali Mert.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, doğada olduğunuzda sinek ısırıklarından korunmayı unutmayınız. Görüşürüz.